Çevirme la boynunu.
Hı. Hadi yemeğini ye. Arkadaşlar kardeşim artık çok şükür toparlandı bayağı. Gerçi selam vermeden başladım.
Vallahi.
<laughs> Neyse hadi sen selam ver bakayım. Yemeğini ye.
Merhaba arkadaşlar, ablamın kanalına hoş geldiniz.
Ha?
Oldu.
Oldu. Çok şükür iyiyim de.
Çok şükür iyiyim, ağrım yok.
Hı, toparlandı arkadaşlar çok şükür.
Toparlandım.
Yaşı genç olduğundan herhalde. İyi, bünye sağlammış maşallah.
Nazar değmesin ya. Şunu atayım.
Böyle kahvaltı hazırladık arkadaşlar da. Önce bunu bir yediriyor. Da kendi yiyebiliyor, o yüzden bıraktık.
Sessiz
Ha.
Çorbayı falan biz içiriyor da.
Geç kalırız.
Ahmet Gil'de gidiyorlar Almanya. Hadi sen yemeğini ye paşam.
Bir saat yolunda ondan sonra. Daha bavulları verecek, oradan oraya.
Ee, gel gidelim o zaman. Salam alak da gidelim.
Geliyorum anne.
Sen geç şu yerine bakalım tamam. Arkadaşlar bu şekilde kahvaltımızı ablam hazırlıyor. Şöyle domates salatalık.
Başım abla.
Patates kızartmış. Sucuklu yumurta mı pişiriyorsun abla?
Hmm.
Biber kızartıyor bir yandan da. Burada da böyle sucuklu yumurta.
Hemen doğrayalım da şöyle
Al.
Bak yolcu kardeş.
Vereceksin oğlum, gurbetçisiniz. Bir gelmenin de gitmesi var. Bu şekilde valizimiz hazırlandı arkadaşlar. Soframızı hazırlıyor bir yandan da odaya.
O üstünü bir tuhafı çekim.
Vallahi
Ama tuhafı olmuyor buranın da.
Kulaklığı aldın mı?
Nerede ki?
Çantam içinde değil.
Bam!
Çatal getir, çatal.
Ne ördün kuzum? <laughs> Bu da neymiş ya kamera.
Ne böyle otur.
Ben de video çekiyorum, ne yap?
Otur oradan ya.
Ben de diyorum ki niye hiç sessiz çare yok? Konuşmuyor, elinde kamera var. Telefondan hiç fark etmiyor da.
Otur Ahmet.
Canım istemiyor ki be.
Ne ya? Otur yiyeceğim. Uçakta çok yedim.
Evet, kameraman başlamıştır. Hülya Kara.
Yemek, yemek verin diyorlar.
Evet. Hadi bakalım.
Kardeşi gidiyor. Neyse. Hadi.
Vallahi ne yapacağım? Her gelenin bir de gidişi var. Mecbur dönüş yapacak.
Vallahi bu gel gelişin bir de dönüşü var.
Ee,
Olmasa iyi ama oluyor.
gurbet bu işte.
Gelirken iştahlı, giderken üzüntülü. Olacak bu kadar.
Ee, geç.
Ne ya?
Hı. Bu şekilde işte arkadaşlar.
Doldur bakalım, doldur.
Gurbetlik zor.
Şöyle, şöyle dur, tamam.
İçemiyorum işte ama.
Hep oturur ikinci yere.
Şşş, Recep sessiz ol.
Al abam.
Ya gel bana.
Geliyorum
Hayır oğlum, abi.
Gel böyle gel.
hadi katacağım.
Tamam, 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 hala.
Buraya yanıma gel.
Hadi nasıl seviyor ha? Babaanne.
Niye sevmem kötü.
Geç bana lan.
Duydun mu? Anneanne patates kızartmış sana, koş.
Otur bakalım, otur bakalım. Ha, gel yan, sen de yanıma gel, gel.
Aldın aldın ekmekler hep kaldı Ahmet ha gel.
Kalk yanıma.
Niye yemedin?
Niye?
Küstüm sana.
Ne lan? Onu çağırdım diye verdi.
<laughs> Ekmek koyayım diyor, onlar da götürüyor bakar.
Geldiğin çağırmadan çağırmadan diye.
Ben de çağırıyorum, alan gel işte.
Gökhan!
Otur lan.
Dila de karnın ağrımasın otur Dila, sen de sever Dila.
Yiyeceğim.
Seni de çağırıyorum alan.
Hadi.
Getireyim mi?
Bunu yiyemiyor.
Ekmek var orada bir sürü.
Oturmuyorlar bana. Niye öyle diyorlar?
Dur dur getireyim.
Şöyle bir şeker atak.
Hiç bakmam biliyor musun?
Ona şimdi çok tuzlu oldu.
Ben tuzlu.
Tuzlu.
Babaannem istemiş ki.
Emre.
Şurada ebem oldu.
Hı?
Yiyecek ya.
Hı.
Yiyecek ya.
Aba,
Sana tatlı.
Akşam doldurup çıkardım.
sen yiyor musun?
Tuzu, tuzu var mı patateslerin?
Bir de biber uzatmasın.
Sen var
Hiç, hiç tuz da yok hiç.
Abi yok.
Abla tuz getirdin mi?
Abla tuz getirdin mi? Dur getirdim. Patateslerin var mı?
Biber acı mı ki damla annene sonra ona göre doldurayım ekmeği hadi.
Biber acı herhalde.
Hiç acıya benzemiyor.
Yok acı değil ki.
Kıl biber çünkü o.
Acı değil, pul biber aldım.
İnşallah hadi bak bir atayım ben sana şimdi.
Abi ekmeğin var mı?
Var.
Var çok.
Ne yapıyorsun Recep?
Yiyor musunuz biber? O ne? Niye damla bunu?
Nereye koyacağını da yer yok ki nerede?
Damla bunu hemen iki tabak yapsana. Neyse sen otur.
Baba şunun üstüne dökülsene şuraya bir şey.
Başla.
Dur.
Zaten o da inecek.
Dede!
Dedim.
Araba bu nokta gitti.
Tamam dedem alırız. Onun altından alırız.
Dede nereden alacağız ya derken?
Alırız ya. Bir de dur bana ekmeğimizi yek de.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi şeker atmayan.
Ver.
Al oğlum.
Recep.
Bismillah.
Ne?
Hadi annenden bir tane bardak iste. Recep'in ayağının altına bakalım.
Benim bana bir geçtim şeyi.
Getirmiyor.
Ona baktığımda yoktu.
Şuradalar.
Çaba şeker attın mı?
Annene bir tane bardak verecek misin? Çay bardağı.
Atla. Getir getir.
Olmadı. Tamam abla.
Tamam, çok oldu lan.
Nasıl yapıyordun?
Hadi bakalım yoğurt yolunda gerek. Şu beşe getirdim mi ekran nasıl kalacak şey oluyor, bulanık oluyor. Bak bire getirdim mi güzel.
Allah'ım büyüksün ya Rabbi.
İnşallah. Hatta oğluna burada gör.
Gel gel kaçma kaç.
Dışarıya gidelim.
Ama ben bahçe gidiyorum arkadaşlar.
Recep ne şurada iyice canı sıkıldı.
Parka gidilmiyor, bekle.
Oğlunu burada gör.
Arkamızdan
Parka gitmeyecek, dur.
Ama ye,
yirmi on yirmi ben kırk.
Ama şurada sekiz yüz elli bagaj var ikimizde ama kullanmıyoruz.
Yerler Hadi.
Ya hadi.
Beraber.
Gel şuna çık buraya ya.
Gel şuraya lan. Hadi lan. Hani nereye arayayım? Kontrol mü arayayım?
Bir taksi yapsana, internet var ya burada.
Bekle. Sen gitme, bekle.
Burada daha
Şş, Recep. Recep. Gitme annem. Bak hele.
Nereye gitti Recep?
Şurada.
Gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Eniştemi biz de götürüyoruz.
<laughs> Hadi bakalım götürün.
<laughs> Sen düşün.
<laughs> Neredesin? Gel buraya.
Koca araba bulmuş vallahi.
Gel yanıma gel. Bebeklerin arabası ya. Niye aldın da sen bebeklerin arabasını? Araba bulmuş. Bak hemen almış eline. Nasıl ben aldım?
Nereye? Gerek yok. Öyle. Hadi gel. Ağlama bak sakın, tamam mı? Aynen.
Ya bak bir lirayı hastalandım. Orada sürme, bu yanda sür.
Ne zaman kimden buldun oğlum oyuncağı?
Şu yanda sür.
Oyuncağını nereden buldun?
Onu koru giderik canım, yerine gelir.
Pahta kimse yok.
E? Şu yanına koy ha.
Onun zincirleri nerede?
Onları bilmiyorum nerede olduklarını.
Nerede?
Bak şu yanda sür dedim.
Seni.
Babam taksi mi ayarlıyor?
Aradı mı taksi? Aramış. Burada taksi geçmiyor. Bazen bir çok oluyor, geçiyor.
Anne.
Kör nokta.
Anne.
Evet. Bana bak hele sen. Bana bak. Bana bak. Şu yanda oyna.
Tamam.
Hadi o zaman. Bu damla dur burada taksi gelince.
Sen mi aradın, adamlar mı aradı?
Yolculuk başladı arkadaşlar. Ahmet Gil gidiyor.
Aleykümselam.
Hadi sen oraya git.
Yine bak.
Ben nerede? Hadi yolunuz açık olsun.
Hadi tamam.
Sağ olun.
Biz kafanı takmasan helal olsun.
Hadi hakkını helal et.
Tamam mı? Kafanı tak. Hadi abi.
Hamdi ile görüştün mü lan? Bu tarafa yetişemiyorum.
Lan nerede kaldı?
Yok gelmiyor.
Dur oğlum taksi gelmiyor.
Öpmeyecek mi teker teker?
Yok ya. Hadi anne.
Allah'a emanet. Allah yardım.
Ha, bir de yüzü yapalım.
Nereye?
Dırıye.
İstanbul'a.
Dayın elleri tamam mı?
Hacı da istemiyor da.
He?
Hacı da istemiyor ya da.
Geldi mi?
Beş dakika de burada değil.
Bugün çok sıcak.
Sarılar mı geliyor? Sarılar ne? Ee, sarı civciv. Sarı civcivler geliyor. Allah hayırlısı.
Yavaş lan yavaş lan.
Gene böyle.
O da bayır yok ya ondan mutlu çıkıyor ya. Bak şura ters işte. Sen bir bana da sen bir koş. Bana ver de sen.
İşim arası kaldı ya.
Yok kız birinci bir melene yakın görüşüp bunları direkt arabanın içine atarım.
Bana iyi olur.
Anne güzel arabamı.
Recep yine nereden aldın oğlum onu? Arabayı nereden aldın yine lan?
Baktı onu.
Şşş. Recep.
Ne diyor teyzem orada?
Bana bak hele.
Baktı onu.
Bana bak bana.
Teyzem ne diyor bir bak.
Buradan gitme, buradan gidelim direkt eve atak arabayı.
Ne mi? Kalkan biri koyacak değil mi annem?
Yoksa alırlar. Koysan da başka biri alacak.
Ne mi?
Ne iyi ya? En azından biz Allah da bizim.
Sahibi gelmez mi almaya?
Yo. Geçti onun sahibi.
Koyuyor mu? Tamam. Ay, baba hasta
Ana.
Ama.
Köpek var lan burada.
Ödüm koptu.
Ne?
Sıkıldım ya, bari abim gidene kadar dışarıda durayım ya.
İyi olur ya burada görüşürüz.
Allah Allah.
Ha, gel oğlum şey.
Ha? Aslan da geldi lan.
Niye geldin gel?
Abim gidene kadar durayım, sonra gideceğim eve zaten.
İyi haydi havala dur bakalım.
Gözün kamaşıyor mu senin ben daha gözün?
Gözümde
Ona da damar,
Ben bile açamıyorum.
kanlıydı da gitmiş kendine.
da damarını ağrıtmış bak.
Ama bir şey batıyor yukarıda. Buna.
Kaşınıyor mu?
Zarar olmasın mı?
Onu doktora götür, Burhan diyorum ya.
Onu öyle devam ederse onu bir göz doktoruna gösterin.
Gözler önce orası duran da
Abla nasıl?
Hmm.
yarın.
Tamam.
Şöyle gözün kapatma bu taraftakini, bu taraftakini.
Amcam getirmiş.
Aynen. Nasıl görüyorsun?
Normal.
Normal.
Aba.
Yok şimdi.
Görüyor da gözü kızarıp böyle küçük.
Yok bazen göz ağrı olsa gözü böyle bulanık dalga çekiyor.
Bırak. Ha? Ha? Dur.
Haydi aman.
Ağlama.
Ben daha tamamen uğraştırdılar.
Dur kız, dur kız.
Göz damarı da burada öyle bahane öyle açtıklarında şey olmuş yani.
Dur gıdıklanmasın. Gıdıklan köpek seni sevdi seni. Hadi.
Hülya şunun yanına.
Gel anne.
Tamam tamam iyi, iyi bir dur. Sen, sen tuttu mu bitti.
Ağlamana gerek yok. Boş.
Tamam mı?
Haydi.
Hadi.
Tamam. Gel. Yaklaş. Görüştün mü abinle?
Üç kere görüştüm, yeter artık.
Gelemiyorum.
Okey.
Haydi.
Tamam hadi aslanım.
Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hadi hadi.
Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar.
Selam söyle ağana bana. Duyamıyor.
Yazı bir dert, kışı bir dert.
Hayır abi. Sonra hemen yaz bana. Bana bak.
Kardeş bir dert, baş bir dert.
Ha, dönecek.
Ağlamam ki kalmazsa. O araba gidiyor oğlum bana tak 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 tekerlek tak tak diyor. Ne oldu lan?
Anne de çekiyorlar da.
Evet. Gel buraya buraya buraya. Evet, Almancıları gönderdik arkadaşlar. Sıra annemle Ferdi abigilde. Ferdi abi Damla Aksaray'a gidiyorlar arkadaşlar. Aksaray'da Ferdi abinin arkadaşlarının düğünü varmış. Bizim arabada ne zaman çıkacak belli değil. Biz annemi hiç tutmayacak. Bugün akşam saat dokuz buçukta da annemi gönderiyorum onlarla beraber.
İyi kollar falan geçti.
Çocukların başında dursun. Çocuklar kepaze oldu babam neyim. Biz de artık belli olsun da o zaman yola çıkacak. Bakalım arabayı bir hafta ileri atarlarsa, hani bir hafta sonra yapılır derlerse yarına biz de çıkacak otobüsünden. Amcam gel getirecek araba yapılınca.
Gel lan, gelin kız.
Haydi yürüyün.
Gelin hadi.
Gelin bilet alınacak size. Biletleri bir halletsin babam.